Jandarma ekiplerince Muğla merkezli 15 ilde düzenlenen operasyonda otel rezervasyonu yaptırmak isteyen 180 kişiyi sahte web siteleri üzerinden dolandırdıkları iddiasıyla gözaltına alınan 25 şüpheliden 6'sı tutuklandı. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ile Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlıklarının koordinesinde İl Jandarma Komutanlığı ekipleri bazı otellerin web sitelerinin benzerlerini yaparak çok sayıda yerli ve yabancı turisti sahte rezervasyonla dolandıranlara yönelik çalışma başlattı. Yaklaşık 6 ay takipte suç örgütü üyelerinin 19 sahte şirket üzerine banka hesapları açtığı, sabit telefon hatları aldığı, açılan sahte web siteleri üzerinden otel rezervasyonu yapmak isteyen 180 kişiyi 12 milyon 346 bin lira dolandırdıkları tespit edildi. Muğla merkezli İstanbul, İzmir, Ankara, Tokat, Manisa, Gaziantep, Bursa, Eskişehir, Samsun, Mersin, Hatay, Zonguldak, Yozgat ve Aksaray'da belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda suç örgütüne üye oldukları iddia edilen 25 şüpheli yakalandı. Operasyonda yapılan aramalarda 27 cep telefonu, 9 tablet, 42 sim kart, 6 hard disk, 6 dizüstü bilgisayar, post cihazı, 10 senet, 5 şirket kaşesi, çok sayıda ödeme evrağı, paravan şirketlere yönelik not defterleri, ruhsatsız pompalı tüfekle ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Şüpheliler jandarmadaki işlemlerinin ardından Bodrum Adliyesi'ne sevk edildi. 25 kişiden 6'sı tutuklanarak cezaevine gönderilirken 15'i adli kontrolle, 6'sı ise savcılıktaki ifadelerinin ardından serbest bırakıldı.